Beşiktaş'ın yaz transfer döneminde Barcelona'dan kiraladığı yıldız oyuncu Miralem Pjanic, Katalan ekibinin teknik direktör Ronald Koeman ile yollarını ayırmasının ardından açıklamalarda bulundu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Boşnak Yıldız, kariyeri boyunca hiçbir zaman kasıtlı, dolaylı veya doğrudan kimseye zarar verme niyetinde olmadığını belirterek Ronald Koeman'a gelecekteki yolculuğunda iyi şanslar dileklerinde bulundu. Pjanic'in açıklaması şu şekilde. Herkesin gözünün ekranlarda olduğu bir dünyada birini yanlış anlamak ve anlamın dışına çıkarmak çok kolay. Kariyerim boyunca hiçbir zaman kasıtlı, dolaylı veya doğrudan kimseye zarar verme niyetinde olmadım. Herkese saygı duyacak bir şekilde yetiştirildim ve bunu her şekilde devam ettirmek niyetindeyim. Ronald Koeman'a gelecekteki yolculuğunda iyi şanslar diliyorum. Takımım için elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.